2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Acaba bu kızlar nereye gidiyor bu çocuklar? Hii. Bulalım.
Bakalım Lena neredeymiş?
Nereye gitti? Lena!
Yoksa burada mısın? Nereye gitti acaba?
Lena!
Lena nerede?
Lena!
Lena!
Nerede bunlar?
Ebeleme yerine bakalım.
Hii, buradalar!
Buradalar.
Yakalandık.
O zaman sıra Lena sayısı.
Hadi Lena sen say.
Hadi gel ama sen.
Burada gel anneciğim, burada sayacaksın. Onlar saklanacak.
Gel.
Ama parka saklansınlar, olur mu?
Hadi.
Hadi. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
2, 4, 5,
Sesli sesli söyle. Bakma bakma anneciğim, bakma. 7, 8, 9, 10.
4, 10.
Nerede bunlar anneciğim? Nereye gittiler?
Hayır, ben buradayım.
Hadi bul hayatım. Lena nerede bunlar? Acaba nerede, nerede, nerede? Bence salıncaktalar Lena. Lena geliyor, geliyor. Koş ebele onu, koş anneciğim, koş, yakala yakala. Koş Lena, ebe de. Koş. Ebe, ebe de.
Evet, evet.
Ebeledin mi?
Evet, evet.
Aferin Lena'ya.
Ben sizin bir bulabilirim.
Ne oldu? Abla nerede peki?
Evet.
Abla nerede acaba?
Ama yerine sorun yok.
Abla de. Seslen bakayım Lena.
Hadi.
Neredesin?
Hadi. Hadi diye koş evine.
Gördün mü? Nerede? Bulalım öyle ebe ebe yapalım. Hadi gel.
Baba yok.
Nereye gitti bu?
Yok orada.
Acaba Lena bence parkta.
Ne? Acaba? Bence nerede biliyorsun? O dolmuştu.
Hayır Lena, bence orada, gel bakalım.
Ay yok anlatıyorum, orada orada.
Gel bakalım, burada mı acaba?
Hayır burada bakalım.
Nerede?
O nerede?
Ben göremiyorum onu ya.
O nerede?
Lena geliyor geliyor geliyor.
Ebe, ebe, ebe.
Ebeledi.
Hadi. Sıra Ramazan saysın o zaman.